Sizlerle e, şey işte bugün sizlerle birlikte Kargı Tok Kis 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 Tok oynuyoruz. Bugün arkadaşlar tek amacımız neydi? Kargayı işte şey kölesi olacağız. Karga ilk kesin çay isteyecek. Çay. Düşündük. Zaten söyledi bana. Çayı hazırlı falan dedi ama çok sıcaktı. Ondan ben biraz soğuttum. Aferin. Sıcak içilir o çay. Yok ya. Hay Allah belanı versin be. Çıkamıyor sabahtan beri. Arkadaşlar. Sana karı gelebileceğim sanki be. Ha, gelebileceğim. Aynen. Çok gelirsin. Arkadan gelirim. Aynen. Gel. Ya salak karga. Gel. Hani gelecektin? Lan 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 lan. Salak karga. Abarttık herhalde biraz. Kutuma kutu. Ay yok. Buraya koymuş salak. Ha, ben orada bıraktım ya. Hii. Al iç. Ya. <laughs> Yuh yuh. Ne yapıyor lan o karga? Salaklaştı iyice. Kahvaltı hazırla. Öf. Şuradan bir tane şunu al. Şunu al, şunu al. Sığıştıramamış ki salak. Hı. Karga hadi. Kahvaltı hazır. Tamam, ben yiyorum. Ben çayını da koyayım. Ya. Gelme.
Yiyorum. Lan niye içinde zehir mi var sana? Yedim. Ne ara yuh. Arkadaşlar gördünüz siz, benim o kadar çok şey koydum. Karga bitirdi hepsini. Şimdi bulaşıkları yıka. İyi. Yıkadım. Şimdi git geri düzenle. Manyak mı bu karı? Nerede lan? Yo. Oha. Kal inşallah orada. La salak karga bir dur be. Ee, geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Yerleştirdim. Ee, şimdi bebelerin şeyini şey yap, temizle. İyi. La bu çok basit görevler öyle la. Ben bunu normalde de yapıyorum arkadaşlar bu arada. Kapatalım da soğuk gelmesin çok. Şüpheli. E temizledin mi? Evet salak karı, ne, niye temizlemiyorum? Tamam. O neydi lan? Kargayı yukarıda gördüm herhalde. Evi de temizletirsem mi ki ya? Vallahi girdi mi?
Sesi! Evet arkadaşlar. Düşmüş lan bu. Lan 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 lan. Ne yapıyorum ben şu an? Onu anlamadım. Ben burada bakıyorum. Manyak kardeş. Keş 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 keş. Ay! Kafasına çıktım. <laughs> Lan ne oluyor? Ne diyorsun? Bir kere daha fırlatayım. Karga evin temizliği de bitti oğlum. Şimdi ne yapacağım? Hmm, düzenledik de zaten. Hii. Ay vah. Arkayı da arkayı niye temizleyeyim, salak mısın? Arkada ev yok ki. <laughs> Ha. Ama git işte oraları düzenle. Salak karga manyak mısın? <laughs> Salak karga manyak mısın? <laughs> Neyse işte. E ne yapacağız? Çatı şey dolmuş, kar dolmuş. La sanki kar yağıyor salak. E senin bir, o şeyin dolmuş. Ha. Tek ben uçuyorum sanki. Oğlum ben buradan düşerim lan. Bu bacayı temizle diyor arkadaşlar yani karga. Ha, temizlik bitmedi daha. Bir de onun yanındaki kabloları şeyleri yap. Yuh. Neyse yaparız. <laughs> H B O Max. Hayır hayır karga istemiyorum salak ya. Döveceğim ha. <laughs> Hadi. Puh. Hadi ilk kim gidecek bakalım. Korkuyorum ben ama ya. Karga bir an gelince aldım yapıyorum. Al kaç. Al run. Al ron. Al rin. Al rin. Rin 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 rin. Git git. Temizledim işte kargaya ödümü kopartıyorsun sen. Bir de o ağaç evi git temizle. Ee, bir de kendi arabamı temizleyeyim ben bir de. Ha olur. O da temizlensin. Ama ilk benim arabamı temizle. Yuh karga yuh. E ben yalan söylemiyorum. Vallahi diyorum. Tamam tamam anladık da zaten.
Bu ne lan? Yuh. Çalısını da temizle biraz. Ay başka ne vardı? Ay bir de arabalar vardı değil mi? Rigil açlage, rigil açlage. Karga gitmiş. Vallahi şu ben direkt her yeri sileyim en iyisi. Karga vallahi sildiriyor. Lan. Sonunda kendi arabamın geldi sıra. Ben bir de bisikletimi de yapayım bari. Lan yuh yuh öküz. Şunu da içini sileyim. Ay elektrik çarptı. <laughs> Şüpheli. Ben bunun acısını çıkarmayacağım ya. Vallahi karga çok nazik davranıyor. Çay koy. Manyak karga. Tablet izleyeyim ben en iyisi o gelene kadar. Aa bir dakika, buradan izleyebiliriz. Karga çok kis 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 koyuyor. Neyse aman çay koyayım. Çay koy. Çay koy. Çay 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 çay. Çay bardağı yok. Bir dakika, o neydi? Arkadaşlar. Küçücük görüyorsunuz mu? Ben de kaybettim çaydanlığı. Aa, aferin, çaydanlık mı? O M G. Karga sana çaydanlık dedi. Karga sahneye çaydanlık dedi. Ya bu zaten sadece onun yeri ortası değil miydi? E burada ne yok bu? Karga bulamadım. Çok aradın ya. Neyse. Neredesin? <laughs> Oğlum buradaymış lan. Al şunu da iç bari. İyi içiyorum be. Al iç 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 iç. <laughs> Çok içtim yeter. Sıkıldım ben. İyi sıkıl bana ne.
<laughs> Not my problem. Ya şöyle mi şunu ya? Şöyle mi? Söylemesi kolay. Anlatması zordur kargam. Heh, lafa buldu şimdi. E karga her yeri temizledim bitti. Koltuğu? Salak mısın? Koltuğu <laughs> temizlenir mi? <laughs> Tamam tamam. Ee, ama bir dakika ben sildim. E tamam o zaman silsene. Ne bekliyorsun? Beklemiyorum karga. Bir de o direği temizle. La salak karga. Ben direkt benden büyük lan. Ağaç yok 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 yok. Şunu da mı temizleyeyim? Lan karga ne geliyorsun? Psikopat mısın oğlum? Hayır bak şurada şeyler yok yok yok. Şu şu. Ha okey. Salak mı bu? <gasps> Ha. Buldum herhalde sahneyi. Vallahi mı? Şurada herhalde. Lan vallahi mı diyor salak. Ay bilmiyorum bir gidiyorsun. Aa bak orada. Bak burada. Doldur bir çay içelim. Lan içmeyeceğim neyine bak. Salak ya. Ay öyle daha da kötü oluyor ya. Bari ben de bir bardak çay içeyim be. Evet. Pişene kadar bari film izleyeyim. İzleme. Televizyon temizleme mi? Oho. Anam. Ha, oldu. Karga al. Çok sıcak ben alamıyorum. Tamam ben alırım. Tamam bitti o. Bir kere daha düşüreyim mi? Tamam o zaman. Ben seni dört kere yakalarım ha. Aa düşürmedim ama. Aa, o zaman üç. E o zaman üç. E o zaman e e e e e e. Bir kere daha düşüreceğim. E karga başka görev yok mu? E bitti zaten her şey. Son bir kere daha düşürecektin. Karga işte kiş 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 koş kiş koş. <laughs> Ee, bir de benim maskemi falan tak artık. Yani maske vaktim geldi ama ben bir çay içeyim. Çay içerken yaparsın. Dur gel gel iki dakika yapayım karga. Vallahi hadi gel. Didirit. Dur maskeni ben nasıl takacağım? Bak iyi izle babanı. Lan babanı diyor salak karga. Bak böyle takacağım. He tamam anladım. Okey. Karga bir de ben bir duş alacağım ya. Alma. Salak. Alak. Salak alak. Salak alalım. Çünkü biz bir salağız. Neyiz karga biz?
İnsanız. Sen insan mısın? Ha. Bilmiyor daha ya. Daha bilmiyor. Du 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 du. Bir dakika arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Bir dakika, karga burada. <laughs> Lan yo, ne oldu? Bir dakika, oyun bug'a girdi. Neyse işte karga beni fırlattı. Ben de bir saçım maçım. Ay, akşam oldu zaten. Arkadaşlar Hacı Yatmaz aldı, bu çıktı. Bir de ben bunu evini falan yaptım işte. Ne bileyim, yatağını matağını yaptım. Evet, şu an çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şu an bakımımı yaptım. Karga bak, bana Pinky Happy çıktı. O ne Pinky Happy? Bak. Salak karga, ben ısıttım diyorum ya. E, soğumuş o. Yuh. Yuh. Tamam sen git git. Keyfine bak, ben çay içeceğim. Oha, karga beni bırak. Arkadaşlar size bu güzel mi? Yorumlar açıksa yazın. Ay ay. Bir de kargadan büyük intikam alma, almamı istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Gö- Bitti mi video? Salak karga bir dur be. Görüşürüz karga dedim mi ben? Arkadaşlar görüşürüz dedim mi ben? Allah'a doğru. Ey. Defne, ben niye böyle salak beyinsiz bir adamım? Salak karga nereden geldi aklına? Ne bileyim ya. Temizlik mezmizlik ben hiç sevmem. Doğru mu? Kapıyı temizle. Oha karga. <laughs> Temizledim. Ben de temizledim maşallah. Temizleyeyim mi? Ya! Yıkanmaya karşıyım ben. Karga her şeyi sever, bir yıkanmayı sevmez. Sen hangi şampuanla yıkanın ya? Bit, bitli şampuan kıyıyor. Bitli şampuan ne karga ya? Kokun yayıldı şu an. Eh! Da salak karga, sen sevmiyorsun o yüzden. Normalde çok iyi bir şey bu. Ay, marka bu. Arkadaşlar marka vermeyeceğim. Yoksa marka versem reklam olur ama reklam değil versem reklam değil olur. Ama gene marka olur. Benim adım marka. Tamam, bir kere daha fırlat karga işte keşke. Ay sabah oldu. Görüşürüz de karga. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Defne. Görüşürüz karga. Görüşürüz arkadaşlar. Ve ne diyorduk biz? Ne diyorduk karga? Bir dakika, bir şey var mı orada ya? Yok. Ne diyorduk? Ne diyorduk hani? Ne bir şey diyorduk. Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Defne ben, ben, ben Defne'nin kölesi olacağım herhalde bu sefer. Evet arkadaşlar, ikinci video birazdan karşınızda. U I A karga. Ya!